Selam, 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 selam. Hoş geldin. ASMR videosuna hoş geldin. Bugün yani bu videoda kötü enerjini temizleme videosu yapacağız. Vücudundaki tüm kötü enerjileri atıp rahat bir uyku çekebilmen için elimden geleni yapacağım. Hadi başlayalım. İlk olarak rahat bir pozisyonda durmanı istiyorum. Sadece videoyu çekmeyi, videoyu izlemeyi değil, dinleyerek hayal kurmanı istiyorum. Vücudundaki kötü enerjilerin hayalini kurarak, onları kendi gözünde canlandırarak, buna imajinasyon deniyordu herhalde, tam hatırlamıyorum. Bu şekilde gözünde canlandırarak, vücudundan atarak temizleyeceğiz. Haydi, rahat bir şekilde uzandıysan veya oturduysan, kendini nasıl rahat hissediyorsan. Şimdi vücudundaki tüm kötü enerjileri siyah renkte olarak hayal etmeni istiyorum. Ve iyi enerjiyi de mavi olarak, ama mavi farklı bir mavi, şöyle okyanus mavisi gibi düşünebilirsin. Deniz ve okyanus mavisi biraz farklı renklerdir. Okyanus mavisi yani daha böyle turkuaza yakın bir renk olur. Böyle hayal etmeni istiyorum. Şimdi vücudundaki siyah olan kötü enerjiyi dışarı çıkaralım. Kötü enerjiyi alıyorum, çekiyorum ve atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, atıyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, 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 atıyorum. Tuttum, çektim, attım. Tutuyorum, çekiyorum, atıyorum. Tutuyorum, çekiyorum, atıyorum. Tutuyorum, çekiyorum, atıyorum. Tutuyorum, çekiyorum.
Atıyorum, tutuyorum, çekiyorum, atıyorum, tutuyorum, çekiyorum, atıyorum, tutuyorum, tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, tutuyorum, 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 tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Vücudundaki kötü enerjileri çoğunu paramparça ettik. En son temizledikten sonra vücudunda eksik kalan enerji bölgelerini güzel, temiz bir enerjiyle dolduracağız. Evet. Kalan kötü enerjilerini de tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, çekelim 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 ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim, parçalayarak atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Çekelim, çekelim, bölelim ve atalım. Kötü enerji alıyorum, çekiyorum ve atıyorum. Alıyorum, çekiyorum ve atıyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, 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 atıyorum. Tuttum, çektim, attım.
Tutuyorum, çekiyorum, atıyorum, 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 tutuyorum, tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, tutuyorum, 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 tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum, çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Vücudundaki kötü enerjileri çoğunu paramparça ettik. En son temizledikten sonra vücudunda eksik kalan enerji bölgelerini güzel, temiz bir enerjiyle dolduracağız. Evet. Kalan kötü enerjilerini de tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, çekelim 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 ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim, parçalayarak atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Çekelim, çekelim, bölelim ve atalım. Kötü enerji alıyorum, çekiyorum ve atıyorum. Alıyorum, çekiyorum ve atıyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, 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 atıyorum.
Alıyorum, çekiyorum, atıyorum. Tuttum, çektim, attım. Tutuyorum, çekiyorum, atıyorum. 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 Tutuyorum, tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Tutuyorum, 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 tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Vücudundaki kötü enerjileri çoğunu paramparça ettik. En son temizledikten sonra vücudunda eksik kalan enerji bölgelerini güzel, temiz bir enerjiyle dolduracağız. Evet. Kalan kötü enerjilerini de tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, çekelim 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 ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim, parçalayarak atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Çekelim, çekelim, bölelim ve atalım. Kötü enerji alıyorum, çekiyorum ve atıyorum. Alıyorum, çekiyorum ve atıyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, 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 atıyorum.
Alıyorum, çekiyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, atıyorum. Alıyorum, çekiyorum, atıyorum. Tuttum, çektim, attım. Tutuyorum, çekiyorum, atıyorum. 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 Tutuyorum, tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Tutuyorum, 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 tutuyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Çekiyorum, çekiyorum, bölüyorum ve atıyorum. Vücudundaki kötü enerjileri çoğunu paramparça ettik. En son temizledikten sonra vücudunda eksik kalan enerji bölgelerini güzel, temiz bir enerjiyle dolduracağız. Evet. Kalan kötü enerjilerini de tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, çekelim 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 ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim, parçalayarak atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Tutalım, tutalım, çekelim, bölelim ve atalım. Çekelim, çekelim, bölelim ve atalım. Evet, vücudundaki kötü enerjileri attık. Sadece iyi ve temiz enerji şu anda vücudunda bulunmakta, fakat attığımız kötü enerjilerin yerine de iyi enerjiyle doldurarak tüm vücudun en iyi enerjiyle besleyelim. Evet. Şimdi Güzel bir, eğer yaz ayını seviyorsan, güzel bir plajda güneşin altında olduğunu düşün. Kış ayını seviyorsan balkonda olduğunu, dışarıda kar yağdığını ve elinde bir kahve olduğunu düşün. Ve bunların seni enerjiyle, iyi enerjiyle beslemesini bekle. Her güneşlendiğinde veya kahveden her yudum aldığında iyi enerjiyle doluyorsun. İyi enerjiyle doluyorsun, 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 doluyorsun. Ve artık uyumaya hazırsın. Görüşmek üzere.